Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Hasankeyf 2 Köprüsü'nün bölünmüş yol standardında olduğunu söyledi. Batman'da Hasankeyf 2 Köprüsü açılış töreninde konuşan Bakan Karaismailoğlu, köprü sayesinde yıllık 29 milyon liralık tasarruf sağlanacağını ifade etti.
Dicle Nehri üzerinde inşa ettiğimiz Hasankeyf Köprüsü 1001 metre uzunluğunda bölünmüş yol standardında ülkemizin en uzun köprüleri arasında yerini almıştır. Üzerinde yaya yolu da bulunan köprümüzün en uzun ayak yüksekliği 90 metre, en geniş açıklığı ise 168 metredir. Köprümüzle birlikte Batman, Mardin ve Habur sınır kapısı arasındaki bağlantı güvenli bir şekilde sağlanacaktır. Hasankeyf Köprüsü yöre halkımızın daha tasarruflu, daha ekonomik bir şekilde seyahat etmesini sağlayacaktır. Hasankeyf Köprüsü ile zamandan 20 milyon lira, akaryakıttan 9 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 29 milyon liralık tasarruf elde edeceğiz. Yaptığımız her proje çevresel sonuçlar açısından da değerlendirilmektedir. Hasankeyf Köprümüz ile kısalttığımız mesafeler sayesinde atmosfere 3895 ton daha az emisyon salınımı olacaktır.
Bakan Karaismailoğlu yapımı devam eden ve tamamlanan yatırımlara da dikkat çekti.
2003'te Batman'da sadece 15 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 10 katın üzerine artırarak 162 kilometreye çıkardık. Batman'da halen devam eden karayolu projelerimizin toplam maliyeti de yaklaşık 2 milyar TL civarındadır. Böylelikle Batman'ın çevre illerle ve Türkiye satında oluşturduğumuz ulaşım sistemiyle bağlantıları güçlenmiştir. Vatandaşlarımızın işine, sofrasına bereket katacak daha nice projeyle Batman'ın ve tüm Güneydoğu illerimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz.